Think you know it all, but then you let me get inside your head. Yeah.
A T V ekranının etkileyici hikayesi Ateş Kuşları'nın sevilen ikilisi İlayda Alişan ve Burak Tozkoparan bu hafta Dizi T V'de konuğumuz. Sette çok iyi anlaştıklarını düşündüğümüz yetenekli oyuncularla birbirlerini ne kadar iyi tanıdıklarına şahit olacağımız keyifli bir oyun oynadık. İlk sorumuzla başlayalım. Sevgili İlayda, Burak Tozkoparan'ın tarzını nasıl tanımlarsın?
Terlik, terlik diyorum Burak için. Sete sürekli terlikle geliyor çünkü.
Terlik şort.
Terlik şort.
Ya çünkü sabah kalkınca uğraşamıyorum hazırlıkla.
Evet.
Aslında onayladın ama yine de soralım. Cevap doğru mu?
Doğru doğru. Yüzde yüz doğru.
Peki o zaman Burak Tozkoparan'ın sorusu gelsin. İlayda'nın en sevdiği renk nedir?
Bunu bilemez canım yani.
Hmm.
Nereden bileceğim?
Yani yeşil falan mı acaba? Koyu yeşil. Kulaklığın aklıma geldi nedense. O yeşil gibi bir şeydi sanırım.
Aa evet, onu seviyorum.
Aa, o yani o yüzden.
Mint yeşilini seviyorum.
Aynen o yüzden oradan bir çağrışım yaptı bende.
Evet. Bravo.
Sevgili Burak, küçük bir detayla durumu kurtardın gibi.
En sevdiklerimden birisi.
Yakın.
Yakın.
Ne en sevdiğin peki?
Yani siyah beyaz.
Siyah. Tabii.
Wish I found you a long time ago. We could have taken it easy, could have taken it slow and passed our whole lives like a sweet summer day, like waves on the water, watching time melt away.
İkinci sorularımızda sıra. Burak Tozkoparan'ın en sevdiği yiyecek nedir?
Her şey diyormuş. <laughs>
Burak'ın kesin döner falandır. Bildin mi?
Gel. Vallahi billahi et döner.
Gerçekten mi?
Tebrik ederim. İşte partnercilik.
Nasıl tanımışım seni, görüyorsun değil mi?
Gerçekten bravo, işler kızışıyor. Sevgili Burak, İlayda boş zamanlarında ne yapar?
Uyumak. <laughs>
<laughs> Doğru. Doğru, her fırsatta uyuyoruz sette de.
Fena gitmiyorsunuz. İlayda, rol arkadaşı morali bozuk olduğunda bunu belli eder mi?
Ediyor. E- ediyor.
Ederim.
Şey, birazcık yüzü düşüyor, somurtmaya başlıyor.
Böyle.
Evet.
Merhaba.
Anlıyorum, bir gerginlik var.
<laughs> Çok olmuyor ama.
Hiç yanaşmıyorum o zaman.
Kabul et.
Yok yok, Burak çok şey, gerçekten daha pozitif. Bana nazaran. Benden bile daha pozitif.
Yok canım, sen de pozitifsin. Senden bile.
İzninle seni övüyorum biraz.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim.
Sevgili Burak, İlayda Alişan'ı güldürmek için ne yaparsın?
Bilmiyorum ki. Yani uğraşıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Kendimce komiklikler, şakalar, espriler.
Evet.
Genelde de gülüyorsun. O yüzden alıyor yani, çalışıyor.
Evet.
Gerçekten gülüyor musun peki yoksa?
Gülüyorum, gülüyorum.
Bazen anlayabiliyorum zaten.
Gülüyorum.
Bazen çok gülüyor. Bazen de ya bu fake gülüşüydü.
<laughs>
Bu gülmedin değil mi esprime <laughs> falan oluyorum yani. Ama genelde çalışıyor.
Doğru.
Onda yedi falan.
Sekiz diyebiliriz yani.
Ha tamam. İyi, tamam sekiz güzel.
Aldım kız seni.
Bence sen buldun, ben aldım.
Evet mi yani? Ha? Evleniyoruz mu?
<laughs> Evet.
Harbi mi?
Harbi?
Gel buraya.
Herkesin çok sevdiği bir şeyler vardır. Burak Tozkoparan'ın dünya bir yana, o bir yana dediği şey nedir?
Kreş. Tabii ki.
Ha, şurada duruyor hemen. Bak.
Evet. Şurada aşkım benim. Kreş gel.
Geleceğim mi?
Yok.
O yatıyor şu an gölgede, keyfi yerinde.
Sıcakta.
Devam edelim. İlayda Alişan'ın hayalini kurduğu bir şey söyleyebilir misin?
Öf, zor bir soru biliyor musun ya?
Bu zor bir soru ya. Hayalini kurduğu bir şey.
Tatil. <laughs> Evet.
Tatil olabilir, evet. Havuz kenarında yatmaca.
Evet.
Olabilir.
Mesela şu, bu az önce şey onu söyledim ya. Y- Yıldız Hoca'ya. Şu havuza gir, girmeyelim mi bir, bir gün dedim yani.
Yani evet. Bence mantıklı.
Böyle, böyle küçük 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 hayallerim.
Bunu düşünmüştük sanki ama olmadı. Güzel ya. Ee, genelde tatili sever İlayda.
Evet.
Baby, I'm looking at you. You're the prettiest girl in the room. I know I'm not the only one. All the other boys want you too. Old jeans and those eyes. You don't even try now, do ya?
Biz sizi rol arkadaşı olarak izlemeyi çok seviyoruz. Peki sizin birbiriniz için iyikileriniz neler?
İyi ki benim partnerim olmuş Burak'cığım.
İyi ki benim partnerim olmuş.
Evet.
Güzel ya, keyifliyiz, e, mutluyuz, iyi anlaşıyoruz.
Evet.
E, güzel bir, yani Barbar Gülayşe de bence güzel bir iletişim yakaladı.
Evet. Aynen.
E, her şey yolunda gidiyor. Huzurluyuz her şeyden öte. Bir de birbirimizi yani seviyoruz.
Evet. Seviyoruz.
Hani alttan alacak bir şey bile olmuyor aramızda. O yüzden gayet mutluyuz.
Evet. Çok kızgınım. Ama senin canın yanınca ben nefes alamıyorum.
Senin hayatında benim yerim yok.
Vazgeçmek ne kadar kolay senin için ya.
Vazgeçmek kolay mı?
Değil mi? Bütün yollarımı kapadın. Şimdi babanı öldürüp hapse gireceksin öyle mi?
Sevgili İlayda ve Burak, küçük testimizin sonucu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce rol arkadaşını tanıma konusunda kim daha başarılıydı?
Bence eşit gibiydik.
Bence de eşit gibiydik.
Fena değildik. İlayda bir...
Ama döneri tek atmam müthişti bence. Bu, o, o zirvesiydi yani bu.
Ben, ben de ben de uykuyu tek attım ama öyle düşün.
Evet doğru. <laughs> Doğru.
Olsun. Bence fena değildi.
Gerçekten iyiydiniz. Hem teşekkür hem de tebrik ederek sizi sete uğurluyoruz. Ateş Kuşları'nın yeni bölümlerinde görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ne kazandık şimdi bize ne veriyoruz?
Döner sana da uyku.
<laughs> İki gün repo.
Wish I found you a long time ago. We could have taken it easy, could have.